Genel Başkanı Özgür Özel'in sizin ABD Başkanı Donald Trump'ın oğluyla bir Gazze pazarlığı yaptığınızı öne sürdü. Sizin bu konudaki fikirlerinizi öğrenmek isteriz.
Ne pazarlığı yapmışız?
Gazze. Gazze konusunda.
Gazze.
Evet, Gazze konusunda İstanbul'da kendisiyle görüşüp bir pazarlık yaptığınızı iddia etti.
O da yanımızda mıydı? Siz inanmıyorsunuz bu tür şeylere, değil mi?
Biz size soruyoruz efendim.
Arkadaşlar, sağıra hakaret etmek istemem de sağır duymaz uydurur. Bu adam da durmadan böyle uydurup duruyor. Buna partimizin sözcüsü gereken cevabı en güzel şekliyle verdi. Ve bizler de ilk fırsatta çok daha geniş manada gereken cevabı vereceğiz. Bizler uçak alımlarını filan Özgür Özel'e sorarak bugüne kadar yapmadık ve yapmayız. Zaten bu işlerden ne anlamaz? Onun kıratı değil. Dolayısıyla biz Sayın Trump'la herhangi bir alışveriş Türkiye-Amerika arasında yapacak olursak bunu zaten oğluyla yapmamıza gerek yok. Trump'ın bizzat kendisiyle yaparız.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Filistin'in Birleşmiş Milletler'de devlet olarak tanınması süreci yeniden gündemde. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda nasıl bir tavır almasını bekliyorsunuz ve Türkiye'nin, elbette ki sizin hassasiyetini bizi biliyoruz bu konuda. Türkiye'nin nasıl bir diplomatik girişimi tavrı olacak?
Bildiğiniz gibi 2 gün önce Mahmud Abbas bizim ziyaretçimiz olmuştu. Kendileriyle Ankara'da etraflıca görüşmelerimizi yaptık. Ve Filistin bugüne kadar bölgede her zaman çok çok ciddi sıkıntıları yaşadı, yaşamaya da devam ediyor. Ve bizler de her zaman Filistin'in yanında olduk. Olmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Tabii bütün bunlarla beraber dünya maalesef Filistin'in yanında yer almadı. Ama son dönemde şu an itibariyle Birleşmiş Milletler'de 140 gibi Filistin'i tanıyan ülke var. Bu tabii sevindirici ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bu defa şöyle birkaç Filistin'i tanıyan devlette göreceğiz. Bunlar tabii bizler için ayrıca sevindirici olacak. Temennimiz odur ki bu sayı ne kadar artarsa Filistin'in tanınmışlığı da o kadar süratle inşallah gelişecektir. Evet, buyurun.
TRT Haber muhabiri Ahmet Akgül. Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye Suriye'de huzur ve istikrarın sağlanması için etkin bir politika izliyor. Az önce siz de ifade ettiniz. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılacak. Bunun sevindirici olduğunu ifade ettiniz. Birleşmiş Milletler temasları sonrası Suriye'deki durum ne olur, neler değişir? Teşekkür ederim.
Tabii uzun bir süre geçti ve bu uzun süreden sonra Suriye'nin kendi benliğine, bağımsızlığına kavuşmuş olması gerçekten bir komşumuz olarak bizleri de huzurlu kılmıştır. Ve bizler de bazı arkadaşlarımızın sürekli olarak Suriye'ye gidiş gelişi ve oradaki dayanışmamızı artırması, Suriye'de yeni bir sürecin başlamasına vesile olmuştur. İşte en son Katar'da bizler de Sayın Ahmet Şara ve arkadaşıyla, Dışişleri Bakanı'yla bir görüşmemiz oldu. Bu görüşmeyle birlikte de ardından İstihbarat Başkanımızın bir Suriye ziyareti oldu. Ve yakın bir süre içerisinde de gerek Sayın Şara, gerek Dışişleri Bakanı, onları Ankara'da ağırlayacağız. Ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu vesilesiyle de Amerika'da Türk evinde onlarla bir araya gelme fırsatımız da olacaktır. Suriye'yi yalnız bırakmayacağız ve Suriye'nin her geçen gün daha da güçlenmesi için elimizden gelen bütün imkanları kullanacağız.